Yapmayın.
Yaparım.
Hepinize selamlar yağmurlu bir, gün, bir günden. Merhabalar. Nasılsınız? İyi misiniz? Kuşlarımızı yemlemeye gidiyoruz. Bugün uçurma videosu olmayacak yağmurdan dolayı. Size böyle bir video çekeyim dedim.
Mesela yani.
Havanın o tarafı biraz yükselmiş, bir taraf kara, bir tarafında güneş şeyi var. Değişik bir hava var. Şemsiyemi alayım.
Şuraya bırakacağım ya.
Nereye bırakacaktım?
Bir geriye. Yer yok baksana buraya.
Bir İleride şey yok mudur?
Hı, şuraya bırakacağım.
İyi tamam. İnemedim arabadan.
Ha, şuraya bırakacağım.
Evet, oraya olabilir bak.
Orası yakın. En, en, en yakın orası.
Evet.
En yakın orası.
Geç motorcu geç. Aa, bir de araba geldi. Çık şimdi haydi.
En yakın burası.
Tamam. Artık kış kendini iyice hissettirmeye başladı. Allah'ım zor durumda olanlara yardım etsin. Odun kömürü alamayanlar, doğalgaz yakanlar. Yani Allah yardım etsin dostlarım. Ay, şeyde değişik duruyor böyle, daha aydınlık duruyor. İyice kapatamadım ya. Dur kapat, kirlet deme. Hı. Tamam, yağmur kesilmiş ama. Bak yağmur kesilmiş. İyi olmuş böylece. Hafif var ama.
İki dakikada kesildi yağmur.
Evet, çiseliyor. Birazcık çıkartabiliriz kuşları.
Yok uçarsa bekleyemez.
Uçmazlar ya.
Uçar o.
Uçmaz uçmaz, yağmurlu ya hava. Tam onu kaldırma, öbürlerini çıkart. O zaman onu da en sona çıkar. Havanın o tarafı güzel görünüyor. Dışarıda yemle bence. Uçmazlar ya. Kaldırmayacaksın ya.
O zaman burada yemliyor.
Ha şurada yemle işte aşağıda.
Ya uçmasa lazım. Uçarsa
Uçmaz uçmaz.
geç kalır.
Hayatım uçmaz.
Hayda.
Ne oldu? Ne olmuş? Ölmüş mü yoksa?
Efendim.
Ee?
Alo.
Ay.
Alo.
Hayda deyince kuşlardan birisine bir şey oldu sandım ya.
Alo.
Yok uçma, uçma yok, uçma yok, uçma yok, uçma yok. Uçma yok, uçma yok. Uçma yok. Aşağı in, aşağı, aşağı, aşağı.
Efendim.
Kuzum uçma sen, annem uçma.
Kim?
Aşkım.
Yok enişte.
Güzel kızım benim.
Kim?
Hayır in aşağı sen ya.
İnmiyorum enişte, biz bahçeye geldik. Kuşların yanında yok enişte.
Sen niye kalktın oğlum ya? Şimdi dokuz saat inmeyeceğim. Hayda.
Kimin peşinde? Nereye gitti?
İn oğlum in in in. Hadi. Sarı sen uçmasaydın o uçmayacaktı ya.
Ben Denizgil, Denizgil'i aradım mı? Tamam bir arayayım bak. Ne oldu da akşam akşam ya? Hayret bir şeysiniz ha.
Ne olmuş ki? Hıdır ne olmuş?
Hayret bir şeysiniz ha.
İn yavrucuğum haydi.
Hayret bir şeysiniz ha.
Gene bir şey olmuş bile. Anneciğim sen niye kalktın baby?
Ya uçacak sana dedim ha.
Ya sarı kalkınca kalktı, kalkmadıydı. Sarı kalkınca kalktı. Niye kızıyorsun ki? Kalkmadıydı işte. Tamam ben beklerim, sen git.
Neredesin? Oraya orada mı? Ya buna tartışmışlar diye yerde yokmuş yerde.
Kafasını dinlemeye gitmiştir ya.
Büyük kümelerin işlemine herhalde. Ya yerden de yokladı yok. Tutuşuyor çıkmıyor.
Ya Durmuş'un oraya gitmiştir o.
Nereye gidiyor?
Durmuş'un oraya gitmişlerdir.
Açılıyormuş, kapatmış herhalde. Sen niye geldin?
Oğlum lütfen in, kurban olayım haydi ne olursun oğlum ya. Lütfen hadi, yağmurlu, baban da kızıyor. Babam bana kızıyor. Ben uçmaz dedim.
Tamam ara bakayım sen bir orada mı?
Hadi in hadi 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 annem hadi. Vallahi babandan fırça yiyeceğim ben. Zaten kızıyor bana.
Oğlum kurban olayım in aşkım haydi. İn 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 in.
Ya iyi iyi şimdi iyi.
Ya sarı uçunca uçtu, uçmadıydı diyorum. Sarı kalkınca kalktı onun peşine.
Ben şunun makaslayacağım
Tam senin işin varsa git, ben beklerim onun inmesini.
Ha.
Şemsiyeden korkarsa belki gelmez. O yüzden şuraya bırakayım. Yere. Anneciğim lütfen oğlum in. Haydi haydi. Lütfen oğlum haydi. Babandan fırça yedireceğim bana lütfen haydi.
Burada yok. Sen numaranı var benden ara.
Ben küstüm sana, çekmeyeceğim seni. Hadi oğlum in lütfen in lütfen lütfen lütfen. Haydi haydi. Hadi kuzum. Oğlum haydi baby'm haydi. Seni ben yerim var ya. Eşek sıpası. Karnı da acıkmadı ellam. Haydi in haydi haydi. Alçalmışlar insene ya.
Şunların birazını da kaldıralım o zaman, onların şeyiyle iner belki. Sarı eşi değil mi onun? O kalkınca kalktı. Haydi kuzum in lan lütfen, haydi ya. Uf ya uf uf. Of. Haydi in. Yağmur yağacak şimdi, haydi. Babanın işi var. Allah'tan çok yükselmiyor bari bugün. Alçaktan uçuyor. Dün uçmadı ya, dinlenmiş bu. Havanın o tarafları karardı. O taraf, batı tarafı açık. Bulutlu. Kuşlar uçaktan korktu. Buranın uçağı kesilmez. Hiç uçak sesi bile etkilemiyor onu. Uçmaya devam. Bak dallara takılacaksın yavrucuğum. Hadi in. Ne olursun. Haydi kuzum in ya. Lütfen haydi. Olmazsa sen şey yap, ben bekleyeyim bunu. Ne yapalım? İneceği yok. Şemsiyem var nasıl olsa. Ha indi. Hadi in. Aferin oğluma benim.
Gel. Gel.
Ey bizi çok bekletmedin. Sonunda duydun. Şansımıza yağmur kesildi.
Can istemeyince de ineyim demiyor yani. Neyse o on on iki dakika uçtu. Fazla uçmadı. Bu sarı pek keyfi yok ya iki gündür. Bak o da yem yemedi, gördün mü? Uçan değil mi o? O şeyde yem yemek istedi herhalde. Ambulans gidiyor. Allah yardım etsin. Kim hastaysa. Acil şifa versin Allah. Azıcık daha yem vereceğim mi biraz? Kızım kalkma yine bak. Şeyi kaldıracaksın ya. Lütfen haydi. Hı. Aferin.